Evet arkadaşlar. Bugün şişeden muhtemelen kurtulacağım. Kaç gün oldu bu şişe bende hala? Dur bir dakika bakacağım. Oha. 27 Temmuz, biz şu anda 9 Ağustos'tayız. Oha, bayağı bir olmuş yani. Ben bunu fark etmedim bak. O zaman şey yapacağız. Dostum, şişeyi kırın, sıvı sabunu çıkartın. Galiba beni öldürmek istiyor. <laughs> Tamam, deneyelim. Çünkü başka türlü çıkmayacak bu şişe. Arkadaşlar, evde tek başıma olduğum için ben kıracağım bunu. Eyvah. Eyvah, eyvah. Ah, bir kıramadım lan. Kırılmıyor bu. Şişenin içine basınç var. Ondan kırılmıyor olabilir. Eyvah. Oğlum bir kırılmadı bu. Bir dakika, telefonu başka bir yere koyacağım. Şöyle koysam. Ama o zaman da hiç gözükmeyecek telefon. Bir dakika, ben çözümünü bulacağım bunun bir. Evet, yaptım şu anda. <laughs> Şu anda başka bir yerde olduğum için garip gözükebilir. Evet, şu anda elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün bunu kıracağım. Of, elim acıdı. Abo! Kırdım. <laughs> Aa, kırdım. Şimdi ne yapacağız? Bunu sabunlamaya mı gideceğiz? Evet. Dur o zaman. Evet, sabunlayalım şimdi bunu bir. Sabunlayalım. Bakalım çıkacak mı? Bakalım. Çamaşır makinesinin yanında da. Yani. Evet. Vay be, işe yaradı. Teşekkürler dostum. Senin fikrin işe yaradı. Ama benim bunu kapatıp ellerimi yıkamam lazım. Çünkü çok feci canım yandı.